Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalın ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım siz de hayatınızda birçok kez beğenilir, birçok güzel yorum alırsınız. İstediğiniz kişi tarafından beğenilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki hep söylediğimiz gibi yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi kartlarımı dağıtacağım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Aralardan karışık karışık alalım bakalım kartlarımızı. Son kartımız. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Tılsım Kahyası, ay, Tılsım Kralı kartıyla başlıyoruz. Ve e, Kılıç Kahyası, yani Kılıç Yaveri kartıyla beraber. Şu anda karşınızdaki kişi aynı Kılıç Tılsım Kralı'nda olduğu gibi hani bir tahtın üzerinde bir koltukta oturuyor arkadaşlar. Ve bu oturuşuyla birlikte bakın konfor alanından çıkmayan, kendine göre sağlam bir duruş e, sergileyen, kendine göre topraksı enerjilerle sizinle ilgili ilerleyen, ilerlemeye çalışan, E, belki de kendinden gayet emin, cool bir şekilde duran ama bir yan sessiz ve eylemsiz ve hareketsiz bu arada. Ama bir yandan bakın kılıç yaveri kartıyla beraber sizi gözlemleyen, stoklayan bir süreç içerisinden geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Yani direkt olarak sizinle bir iletişim kurmaktan ziyade direkt olarak siz kimsiniz, kimlerdensiniz bunu sormak yerine işte hayatınızda biri var mı vesaireyi e, böyle sizinle ilgili sanki bir merak içerisinde ve bu merakını uzaktan uzağa gidermeye çalışan bir durum içerisinde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ben yardımcı destelere gelelim. Şu an en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. <laughs> Evet, bakın yakından bakmak kartı. Dikkatli olmak, dikkat kesilmek, aynı bunu aynı Tılsım Kralı'nın o dedi, konfor alanında, güvenli alanında yapıyor ama size yakından bakan ve sizi inceleyen, sizinle ilgili araştırma yapan bir durum içerisinde şu anda karşınızdaki kişi arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar sanki böyle bir sizi stoklayan bir durum içerisinde. Hemen bir resim koysanız örnek veriyorum. E, kimdi o şimdi yanınızdaki? Acaba işte bir şey söz paylaştıysanız acaba bunu mu demek istedi? E, gibi bir e, arayışta. Diğer desteğe bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki. Evet, bakın şişedeki mesaj kartı. Sizinle ilgili merak ettikleri, öğrenmek istedikleri, tırnak içerisinde bir o şişenin içerisinde hapsedilmiş, hapsedilmiş mesajlar gibi. Kimsiniz, duygularınız nedir? Aslında bunun aranızda olmasını, yaşanmasını, sizinle ilgili bir şey, bir takım iletişimler içerisinde olmayı, sizinle ilgili bir takım bilgiler almayı evet, isteyen ama bunu şu an için stoklayarak sizi en yakından inceleyen, mesajlarını tabiri caizse o şekilde almaya çalışan bir dönemden geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama sanki size de söylemek istediği bir takım şeyler var ve onları bir şişenin içerisine hapsetmiş gibi şu anda karşınızdaki kişi. İkinci kartımız Kupa Yedilisi kartı ile Değnek Üçlüsü kartı var.
Bu kişi arkadaşlar sanki sizden gelecek olan bir haberin ya da mesajın ya da e, e, hep söylediğimiz gibi bir geç işaretinin birazcık durumunuza, cinsiyete göre değişir, hayalini kuruyor gibi. Bunun olmasını, bunun yaşanmasını, gerçekleşmesini isteyen, bununla ilgili hayal aleminde şu anda gezinen bir hali var gibi gözüküyor kalbinizdeki kişinin arkadaşlar. Ama bunu gerçekleştirmek yerine bir şey yapmak, desteklemek yerine şu an için bunun hayalini kurmak daha ona belki de güvenli geliyor yine. Ama bu hayalinin gerçekleşmesini istiyor. Evet bakın. Sizinle bakın ee, ne denir ona? Aydınlanmak istiyor arkadaşlar. Tırnak içerisinde bakın kutlama yapabileceğiniz. Örnek veriyorum, küsseniz barışabileceğinize yönelik bir mesaj, bir haber, bir geç işareti ya da güzel, eğlenceli bir ilişkiye başlayabileceğinize dair bir kıvılcım. Anlatabiliyor muyum? Bunun olmasını siz, e, ve bunu e, meydana getirecek mesajın gelmesini, sinyalin gelmesini ve bundan sonrasında olabilecek o güzel anların sanki hayalini kuruyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Bunun olmasını istiyor arkadaşlar. Şu anda ben ondan uzak durayım. Şu anda ben, bakın şimdi, gitmek mi kalmak mı enerjisi arasında gidip geliyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve kafası da işte orada karışık. Başka yerlere gidip eğlenmek mi? Yoksa yarın öbür gün onunla birlikte güzel olup eğlenebileceğimiz durumların hayalini kurmak mı? Kafası kupa yedilisi kartıyla karma karışık. Şu anda sanki her iki enerjiyi birden isteyen bir hali var. Yani bir tarafı gitmek isterken bir tarafı sizden gelecek olan bir sinyali, sinyalin gelmesini bekliyor. Anlatabiliyor muyum? Bir tarafı git başka yerde eğlenirsin, hayat devam ediyor vesaire derken bir taraf diyor ki ondan belki de bir haber gelir. O yüzden de kafası çok fazlasıyla karışık gibi gözüküyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hele hele bir geçmişiniz varsa, bu geçmiş birazcık sıkıntılı bittiyse dediğim gibi beklemek mi yoksa hayatın tadını çıkarmak için devam etmek mi, gitmek mi? Bunlar arasında gidip gelen bir durum içerisinde karşınızdaki kişi zaman zaman her ikisini birden istiyor. Bir gün birini, bir gün birini. Üçüncü kartımızda Tılsım ikilisi kartıyla Büyük Arkana Aşıklar kartı. Bakın. Şimdi yüzde yüz olarak size baktığı zaman şunu düşünüyor. Karşımdaki kişi bu aşka dair aramızdaki dinamikle ilgili e, karar vermeye çalışıyor, seçim yapmaya, tercih yapmaya çalışıyor ama çok büyük ikilemlerde diye bir gözlemi var size dair. Buradaki yüzde onluk bir kısımda şöyle düşünüyor olabilir. Yine on, tabii ki işin içinde onun da olmasıyla birlikte o ya da başkası, o ya da başka bir ilginiz, alakanız, aşkınız, belki de kariyer aşkınız bile olabilir. İlla bir insan olmak zorunda değil. Ama sanki iki şey ya da ikisi, o ve başkası ya da o ve başka bir şey arasında da tercih ya da seçim yapmakta zorlandığınızı, ikilemlerde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum, gönlünde iki, gönlünüzde iki kişi olduğunu düşünenler olabilir. Hayatınızda biri vardır ama işte ben mi o mu diye karar veremiyor diye düşünüyor olabilir sizinle ilgili. Böyle bir ikilem ve tercih yapmaya çalışmak gibi bir süreciniz olduğunu düşünüyor karşınız. Ya da en basitinden başka bir üçüncü faktör olmasa bile ne yapmalıyım ben bu kişiyle? Ee, ona elimi uzatmalı mıyım, onu beklemeli miyim konusunda da sizin de ikilemleriniz olduğunu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Zaten kendisinde de ikilem var. Beklemek, gitmek. Evet bakın, bu ilişkiyle ilgili yani hangi enerji, hangi tercih ya da seçim bana tırnak içerisinde bir kutlama getirir, bir zafer getirir, aşk hayatımla ilgili bir ilerleme getirir konusunda bir kere yol ayrımında olabilmenizle birlikte özellikle bu kişiyle ilgili de ilerlemek adına ne yapmanız gerek, başkası olmasa bile bu kişiyle ilerleme konusunda ne yapmanız gerektiği konusunda yine ikilemleriniz olduğunu, e, hatta belki de ilerleyip ilerlemek istememe konusunda ikilemleriniz olduğunu düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Ama bir zaferi hedefliyorsunuz. O yüzden de şu anda belki de çok fazlasıyla düşündüğünüzden dolayı e, gel git yaşadığınızı düşünüyor olabilir e, aşka dair tercih yapma konusunda arkadaşlar. Evet. Denize. Bakın şu anda ondan uzak olduğunuzu düşünüyor olabilir. Kiminiz için belki en basitinden bir tatile çıkıp biraz kendimi kafamı uzaklaştırmak mı yoksa onunla ilgili üstelemek mi diye bir yol ayrımında olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Belki de kiminiz için bir şehir dışı, bir ülke dışında bir yerde bir fırsat çıkmış olabilir. Orayı mı değerlendirmeli diye ikilemlerde kaldığınızı düşünüyor olabilir. Her halükarda böyle bir uzaklaşmayla ilgili ya da şu anda uzaksanız eğer o uzaklaşmayı kapatmalı mısınız, kapatmamalı mısınızla ilgili bir yol ayrımında olduğunuzu ama her halükarda şu anda uzak bir enerjiniz olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Ama e, işte şu tatile çıkayım da biraz kafamı dağıtayım, e, birbirimize zaman tanıyalım gibi bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir karar verme sürecinde. Ya da acaba ülke dışındaki işte o kariyer fırsatını değerlendirsem mi yoksa ne yapsam gibi ikilemlerde olduğunuzda yine düşünenler olabilir. Her halükarda burada bir zaferi ve hayatınızda bir pozitif ilerlemeyi hedefleyerek e, en doğru kararı vermeye çalıştığınızı düşünüyor arkadaşlar. Dördüncü kartımız değnek ası kartıyla kılıç sekizisi kartı. Bakın şimdi sizinle ilgili kendine göre bir çıkış yolu bulmaya çalışan, kendini sıkışmış, eli kolu bağlı kalmış, çaresiz hisseden bir dönemden geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve belki de onu bu evet çaresiz değilsin, şu da olabilir e, şeklinde bir yeni ve yaratıcı bir çözüm arayışı içerisinde olabilir. Bu başlangıcı yapmayı aslında çok fazlasıyla düşünüyor, istiyor olabilir. Ama böyle bir kurban modunda ya da ama şu anda benim için, benim açımdan yapabilecek bir şey yok gibi kendisini böyle bir kısıtlamış modda gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakalım. Bir ilham arayışı içerisinde olabilir. Hmm. Bakın çok büyük bir tutku, arzu hissediyor karşınızdaki kişi sizinle birlikte. Tam da bunlar bunların üstüne illa gelecek diye çekmiyorum. Her zaman söylemiştim yani hepsi için geçerli bir kart şu yardımcı kart ama özellikle değnek asının üstüne geldi arkadaşlar. Ee, gerçekten karşınızdaki kişinin sizinle ilgili büyük bir tutku, arzu, beğeni olabilir. Bu tarz enerjiler içerisinde çok fazlasıyla olduğunu, e, belki de mantığı ve tutkuları arasında sıkıştığını ya da bu konuyla ilgili şu an için gerçekleştirmek adına en azından elinden bir şey gelmeyecekmiş gibi e, bir modda hissettiğini söyleyebilirim. Ama büyük bir tutku ve arzu var. E, iyi vakit geçirmek aslında isteyen bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Bakın hediyeleri değiş tokuş etmek ve bu özellikle bak e, doğurganlık kartıyla birlikte geldiği zaman burada sizinle tensel paylaşımlarda olmayı çok fazlasıyla istediğini, arzuladığını fakat bunu gerçekleştirebilecek şu anda elinden bir şey gelmediğini düşünenler olabildiği gibi Kimileri de evet ona karşı tutku arzu hissediyorum ama mantıklı olarak baktığım zaman da e, ters geliyor. O zaman ne yapmalı konusunda da sıkışmış olabilir kimileri de. Tutkuları ve mantığı arasında. Anlatabiliyor muyum? Bakın çoğunluğu şöyle düşünüyor. Ona karşı büyük bir beğenim var, büyük bir çekim gücüm var ama benim elimde olmayan sebeplerden dolayı bu paylaşımlar içerisinde olamıyorum, kendimi sıkışmış hissediyorum diyenler olabileceği gibi kimileri de şöyle düşünüyordur. Evet aramızda güzel bir tensel paylaşım var ya da olabilir her an ama e, e, mantığımla çatışıyor bazı şeyler. Biz aslında birbirimize uygun değiliz. Mesela örnek veriyorum ya da o beni aslında istemiyor e, gibi kendine göre bazı mantıklı şeylerle de bu e, şeyi arasında, tutkusu arasında bir çatışma hisseden de olabilir arkadaşlar. Ama bunu bu paylaşımın içerisinde olmayı çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor. Tavsiye kartından önceki, sondan bir önceki kartımız Tılsım Beşlisi kartıyla bakın değnek kahyası kartı. Bakın kılıç çiçek sekizlisinin çaprazında dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş ya da soğuk enerji alan, istenmediğini hisseden, bu ilişkiden mahrum hisseden bir tılsım beşlisi. Değnek asının çaprazında tutkulu, arzulu, güzel bir haberleşme yaşamak isteyen, bir paylaşımda bulunmak isteyen bir değnek kahyası. Karşınızdaki kişi ve ateş ve kar arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili bu mesafe, bir şeyleri paylaşamama özellikle tensel manada durumun aslında ortadan kalkmasını, güzel bir teklif, tutkulu bir haberle ortadan kalkmasını, buzların erimesini çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bakalım buna da. Seyahat. Bakın seyahat kartı da hemen kader çarkında yanında çıkmış bu arada. Şimdi sizinle tabii ki kimileri bir tatile çıkmayı da çok fazlasıyla istiyor olabilir. Arada hani böyle hani işte ne bileyim çekici bir ilişkiye başlayalım ya da araya buzlar girdiyse barışalım. Hani bir balayı, ikinci bir balayı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir seyahat evet çıkmak isteyenler de olabilir. Bu tılsım beşlisini ortadan kaldırmak adına. Ama daha çok bunu biz tabii ki seyahat kartını bir metafor olarak algılayıp hareket enerjisi içerisinde olmak olarak algılayabiliriz arkadaşlar. Yani bir noktada aslında bu tılsım beşlisi enerjisinin durumunun e, pozitife doğru ilerleme enerjisiyle birlikte ortadan kalkmasını e, isteyen bir hali var karşınızdaki kişiye baktığımız zaman.
Bunun hayalini çok fazlasıyla kuruyor olabilir ve uzak bir ihtimal geliyor olabilir. Çünkü o yüzden bir hayal enerjisinde olabilir arkadaşlar. Ee, ve bu hayalin gerçekleşmesini yine çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor. Bakın burada da kupa yedilisi vardı bunun altında ve değnek üçlüsüyle o mesajlaşmanın, haberleşmenin hayalini kuruyor demiştik hatırlarsınız. Ki değnek üçlüsünde haberi tabii ki bir mesafeden, bir yoldan gelir. Dolayısıyla bakın karşınızdaki kişi yine burada sanki bu tutkulu, arzulu paylaşımın hayalini kuran ve bunun gerçekleşmesini isteyen bir hali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Son kartımızda Büyük Arkana Kader Çarkı'yla Değnek Yedilisi kartı var. Bunlara önce bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Sanki kaderin neler ona getireceğini bilmediğinden dolayı, bu ilişkinin kaderinin ne olacağını bilmediğinden dolayı, işlerin belki de kontrolden çıkacağını düşündüğünden dolayı, e, kadere karşı bir inadı, mücadelesi ve savaşı var sanki aranızdaki enerjiyle ilgili. Direnmeye çalışan bir enerjisi var arkadaşlar. Çünkü ne getireceğini bilememek, onu kontrol altında tutamamak hissiyatı, e, atıyorum tensel paylaşımda bulunduk diyelim. Ondan sonra ne olacak? Benden talebin ne olacak? Bu ilişki yürüyecek mi? Bunlarla ilgili sanki böyle bunu bilemediği için bunlarla, buna bir kadere sanki direnmeye çalışmak, bir inat gibi bir e, tavır içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ondan bir şey tabii ki sakladığınızı düşünenler de olabilir. Süt ve e, bal kartıyla birlikte. Evet. Bakın kader çarkı size çok güzel enerjiler, süt ve bal enerjisi getirebilir, gökkuşağı enerjisi getirebilir. Ama dediğim gibi kaderin daha sonrasında ya bakın burada gökkuşağı var. Burada ise bakın siyah, gardırobun içi siyah arkadaşlar. Görünmeyen, karanlık. Şimdi böyle var, bu enerji var ama bir de böyle bir ihtimal var. Dolayısıyla neler yaşayacağını bilmeden, işlerin onun kontrolünden, manipülasyonundan belki de çıkacağını düşündüğü için şu an için ilişkiyle ilgili böyle bir direnç, kendi duygularına karşı da direnç sergilemeye çalışan bir süreçten geçiyor olabilir karşınızdaki kişi. Hemen bir kart seçelim tarottan. Tabii ki hep söylediğim gibi bu tavsiyeye uy- uyup uymamak tamamen özgür iradenize kalmış vaziyette arkadaşlar. Ama bakalım nasıl bir kart verecek size tarot. Şuradan seçelim.
Değnek ikilisi kartı. Karar vermek için acele etmemeni tavsiye ettiğini düşünüyorum kartların sana. Şu anda önemli bir yol ayrımındasın. Önemli bir karar verme aşamasındasın. Zaten karşındaki kişi sende aşıklar kartı görüyordu. Bakın ikilemlerdir aşıklar kartı. Bir de üstüne üstlük tılsım ikilisi kartıyla çıkmıştı. Dolayısıyla bu ikilemlerinle ilgili, yani bu kişi mi başkası mı ya da bu kişiyle olmak mı olmamak mı konusunda geleceğini etkileyebilir. Senin için önemli bir karar olabilir. O yüzden en çok kendi çıkarını ve geleceğin benim hayrıma ne olur şeklinde karar ver. O yüzden de bu kararı verme sürecinde çok fazlasıyla aceleye getirme şeklinde bir tavsiyesi var. E, kartların size arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.